Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Halıcı gelmiş. Yıkamacıya vereceğim şimdi. Topluyorum. Bir de bir işler gelince üst üste geliyor nedense. Yani benim başıma hep öyle geliyor. Bu şekilde bakalım, devam ediyoruz. Battaniyemi leğene ıslattım sıcak suyla, deterjanlı su. Birazdan yıkamaya başlayacağım. Bunu yıkayıp diğerine geçeceğim sonra. Böyle devam ediyoruz. Halımı yıkamacıya verdim. Şimdi fonlarımı falan sökeceğim. Öyle her şey dağınık bir vaziyette. Bu fonları yıkayıp kaldıracağım. Bu fazla kırışmıyor çünkü. En azından temiz kalsın. Şöyle çıkaracağım. Buranın halısını kaldırdım. Oturma odasına serdim. Buraya serdim oturma odasına. Şöyle kollemeye devam ediyorum. Bir sürü bir şeyler var kolinecek hep. Her taraf dağınık ve karışık. Devam ediyoruz bu şekilde. Battaniyelerimi yıkadım, astım. Bu kurumak üzere. Onu dün gece astım. Bunu da biraz önce astım. Kuruyunca hurca koyup kaldıracağım. Burada perdem var. Onu da yıkadım. Balkonu yıkayıp diğer halılarımı da yıkayacağım. Bugün olmazsa yarın bakalım. Evet, bayağı bir şeyimi hep kutulara doldurdum. Yani bu şekilde arkadaşım yardım etti. Hep poşetledik. Rahat olsun diye. Taşınmamıza 2 gün kaldı. Dolapları falan hep boşalttım. Ivır zıvır sadece kaldı. Son şeyler yani. Bu şekilde evimizin hali. Poşetlerden aldık. Masayı falan saracağız. Makineleri. Masayı da söktük. Onu da saracağız. Böyle halılarımı da yıkadım. Kuruluyorum. Yıkanacak ne varsa onları da hallediyorum.
Bu şekilde. Burada da bir şey kalmadı. Bunların ağzını falan kapatacağım. Son şeyler yani. Çiçeklerimi de arabayla muhtemelen götüreceğiz. Mutfakta da pek bir şey kalmadı. Hepsini halledeceğim inşallah. Bir de taşınmak gerçekten çok zor. Herkes bana diyordu başladın mı toplanmaya, başladın mı? Belliydi zaten tayinimiz. Ben diyordum daha var, daha var, daha kullanıyoruz bütün eşyalarımı falan. Öyle konuşuyorduk. Ama gerçekten kaç gündür toplanıyorum ve daha bitmedi. Gerçekten taşınmak gerçekten çok zor yani. Bir de gün içinde genelde tek oluyorum. Eşim çalıştığı için. Kendim kolilemeye falan çalışıyorum. İşte bir şeyleri falan yıkıyorum bir yandan. Bir yandan da evi temizlemek istiyorum. Hani dolapları falan kirli bırakmayayım diye. Kabadan da olsa. O şekilde bitirmek istiyorum bir an önce. Bayramdan önce de evime yerleşeyim. Rahat ederim inşallah. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.